Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Temu ürünlerini deneyeceğiz arkadaşlar. Temu kargolarımız geldi.
Yes.
Kuzey ne yapıyorsun?
Kuzey dayanamadı, ilk paketi açtı düdüğü.
Ya evet. O zaman Kuzey düdüğü çalsın ve kargolarımızı açalım mı?
Dur.
Çok güzel değişik ürünler getirdik arkadaşlar.
Evet. Bir sürü ürün var.
Hepsini açacağız. Elif'ciğim ilk önce buradan başlıyoruz. Hadi bakalım ilk önce elinize hangisi gelecek?
Dur bakayım ben açayım Elif.
İlk sırayla. İlk önce sen Berat. Çıkar bakalım, koy bakalım elini. Bakalım ne gelecek.
Karıştırıyorum.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Bu ne?
Ya Berat ya.
Allah, fare.
Fare geldi ilk önce. Ay bu pilli mi yoksa Berat?
Ben de bir tane çıkarıyorum.
Evet, kumandalı.
Hadi kumandasını alın o zaman.
Ver.
Kumandası nerede?
Elif de çıkardı. Aa, Elif de kumandasını buldu.
Kumandasını buldu Elif de. Pili var mı acaba?
Buna pili yok galiba.
Bir dakika, hemen onun pilini takıyoruz.
Bakayım ben.
Pilsizmiş arkadaşlar. Pilini takmamız lazım. Piller nerede? Burada. Ay gerçek fare gibi değil mi Elif? Bakayım bir.
Evet.
Gerçekten arkadaşlar.
Baba ben oynatabilir miyim?
Evet.
Temu'da böyle bir fare getirdik. Bakalım nasıl oynayacak.
Ben böyle Anne bu kediler için.
Bakacağız, şöyle durun.
Kuzey, babaannen görmesin.
Evet anneciğim, doğru, kediler için.
Babaannen çok korkar.
<laughs> Ya fareden korkuyormuş Kuzey. <laughs> Evet.
Baba ilk önce ben deneyebilir miyim?
Elif'e ver bakalım, Elif denesin ilk önce.
Tabii.
Ya niye?
Şimdi pilleri takıyoruz. Arkadaşlar galiba pil olmadı, şimdi ikinci kargomuzu açıyoruz.
Evet.
Hadi
Elif aç bakalım.
Şuraya koyalım bunları.
bakalım.
Elif hemen gözünü kapattı. Bakalım şansına ne çıkacak Elif. Elif bu ne?
O ne?
Aa, değişik bir şey.
Klozet.
Ama bunun bir şeyi vardır ya. Bir deneyin bakalım.
Bakalım.
Bakın bakalım, altından da bir şeyler çıkıyor ama farklı bir şey bence. İçine su falan mı konuluyor Elif? Değişik bir şey ama dur bakalım bir.
Aa evet, içine su konuluyor bunun.
Su mu konuluyor? Denesene Berat. Koş sen su doldur getir bakalım. Berat şimdi su koyacak arkadaşlar.
Acaba nasıl olacak? Anne sonra bu değil mi?
Ben de merak ettim. Hepsini deneyeceğiz anneciğim, sıra sıra.
Anne sonra bu değil mi? Hayır hayır.
Evet o da var anneciğim. Getirdin mi?
Getirdim, Kuzey açsın bunu.
Getirdin. Tamam Kuzey sen açacak mısın?
Aç Kuzey.
Aç bakalım.
Aç.
Hadi bakalım Kuzeyciğim, aç bakalım.
Aç.
Allah!
Bana ver.
<laughs> Kuzey su sıçradı. Elif aç bakalım.
Su fışkırıyor.
Şimdi Elif ne yapıyorsun ya?
Ver.
Anneciğim öyle görünmüyor,
Ver.
Pis onun
Ya.
yapma.
içi.
Hayır anneciğim, iğrenç klozet o.
Ver.
<laughs> Bir deneyin bakalım nasıl oluyor. Ben de merak ettim.
İçinde pis su var.
Evet temiz su değilmiş çocuklar, içmeyin tamam mı? Kuzey <laughs> bakabilir miyim be? Ver bakalım, göstereyim hem de arkadaşlarınıza. Dur ilk önce Elif'e yapayım. Elif.
<laughs> Ya beni ıslattın.
<laughs> Su arkadaşlar.
Ya beni sıra bende.
Tamam al hadi sen de al bakalım.
He.
Sen de yap bakalım hadi. Üçüncü kargomuza geçiyoruz.
Dur da.
Sıra bende, sıra bende.
<laughs> Tamam yeter artık.
Kuzey, sıra Kuzey'de. Kuzey çeksin.
Evet Kuzey gel bakalım.
Ay Elif her yeri ıslatıyorsun.
Elif anneciğim saçların ıslandı.
Kuzey hadi bakalım. Çek.
Al bakalım, gözünü kapat ve içinden seç bakalım.
İçinden seç.
Çıkan kargolarımızı böyle koyalım. Kuzey şimdi seçiyor.
Seç bakalım.
Temu'dan aldığımız ürünleri deniyoruz arkadaşlar.
Eyvah.
Kuzey kaç tane çıkardın?
Kuzey iki tane çıktı. Dur şunu kurtaralım bir.
<laughs> Aa, Kuzey'e bir gözlük çıktı arkadaşlar. Ama bu gözlük çok farklı bir gözlük.
Bir bakalım.
Bir dakika bir deneyelim. Ters takıyorsun.
Öyle değil Kuzeyciğim, ben takayım getir.
Çevir bakalım. Dur. Baba bir taksın bakalım.
Nasıl kullanacağını göstereceğim.
Ben biliyorum,
Heh. Kuzey Biliyormuş zaten.
Tamam gel.
Kuzey. Nasıl Kuzey?
Ne çok komik oldun.
<laughs> Kuzey yap bakalım. Dur bir dakika. Oo Kuzey bir taraftan kapanıyor. Bir taraftan <laughs> açıyor Kuzey. Çatlak profesör gibi oldu.
Ver bakalım.
<laughs> Güzelmiş ama değil mi arkadaşlar?
Ya ben deneyeyim.
Çok değişik bir şey ya bu da. Gözünün biri açılıyor, biri kapanıyor.
Hayır, bunu bozmuşlar.
Bozmuşlar mı?
Evet.
Tamam Berat'cığım sıra sende. Ya galiba kargodan gelirken mi oldu artık?
Bilmiyorum. Kuzey Elif.
Değişik. Değişik bir şey. Aa şimdi oldu. Ha, böyle arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Ya Berat çok tatlı oldun. Bence o sende dursun.
Hayır, sırada bunda var.
Görebiliyor musun?
Görüyorum.
Tamam ilk Berat'la sıra. Berat hadi koy bakalım ellerini, gözlerini kapat bakalım ne çıkacak.
Acaba neler var?
Ay bu ne?
Ne oldu?
İğrenç bir şey. Bu ne ya?
Ya bu ne? Arkadaşlar bir dakika.
Aa, dur dur dur, bekle bekle. Bak.
Bu muz değil mi?
Muz.
Aa muz gerçekten.
Aa, dur Kuzey Kuzey dur dur ablacığım.
Durun durun. Bu slime muz mu yoksa? Çok farklı. Bir dakika arkadaşlarınıza göstereyim. Arkadaşlar bakar mısınız?
Ay.
Anne ver.
Temu'dan muz
Gerçek gibi aynı.
Anne ver.
sipariş etmişiz. Gerçekten gerçek.
Kuzey'e ver bakalım.
Al bakalım Kuzey. Kuzey bunu balon gibi. Kuzey yiyesi geliyor.
Ver bana da Kuzey.
Tamam sırayla bakıyorsunuz.
Elif sıra Elif'te.
Ya Kuzey ne yapıyorsun? Tamam sıra Elif'te galiba. Elif'cim sen yap bakalım.
Getir bakalım, onu kenara koyalım.
Muzumuzu da koyalım. Slime'lı muz galiba bu. Ama çok tatlı değil mi ya? Gerçekten arkadaşlar.
Hilal'e yediririz bunu.
Hilal gerçek muz sanar bunu. <laughs> Tamam onu da koyduk. Elif gözünü kapat. Kapat, karıştır karıştır, çıkar bakalım ne çıkacak şansına. <gasps> Ay en korktuğum arkadaşlar. Ay bakmak istemiyorum, benim tikim var. Elif o ne?
Dil dil.
Dil mi? İnanmıyorum.
Jelibon değil mi?
Bilmiyorum ya, hayır ne jelibonu Berat, iğrenç.
Aa Elif.
Ay dur bir dakika. Kuzey. Kuzey, Kuzey dilin düşecek Kuzey. Ay arkadaşlar gerçek gibi bu. Bir dakika ilk önce arkadaşlarınıza göstereyim, verin bana.
Kuzey dur dur dur. Bekle gösterelim.
Elif sen bir kullan bakalım nasıl kullanılıyor, göster arkadaşlarına.
Böyle.
Tak. Arkadaşlar bakın. Berat sen de dilini çek bakayım. Ay Elif dilini çekme.
Ay koptu Elif.
Ya gerçek gibi değil mi?
Anne bitti mi?
Arkadaşlar gerçekten Temu'dan bir dil
Sıra Elif'te.
Hayır.
sipariş ettik, gerçek gibi.
Hayır Elif baktı.
Bunu koyuyorum.
Ha evet, Elif dili çıkarttı. Sıra Kuzey'de.
Şimdi sıra Kuzey'de. Evet Kuzey gözünü kapat bakalım şansına ne çıkacak Temu'dan. Kuzey o ne?
Diş.
Ay!
O ne?
Diş.
Dilin değişik bir şey. Diş mi?
Ha, tavşan dişi.
Gerçekten 3 tane var. Hadi üçünüz de deneyin o zaman. Çıkar bakalım. Elif'in en sevdiği video arkadaşlar. Kargo açılımı.
Aa Kuzey. 4 tane. Aa bir sürü var.
Bir sürü mü? Gerçekten ne? Deney. Ay Elif çok kötü dişlerin. Elif sen tam taktın. Kuzey tak bakalım. Takamadın. Kuzey <laughs> dur, ağzının içine girecek şaşkın ördek. Ay Berat.
Aa!
Ve ay çok kötü oldu dişleriniz Berat.
<laughs>
Dişi midem bulandı. <laughs> Dişiniz çürümüş, sararmış. Sağlıksız dişler arkadaşlar işte. Tamam.
Benimki kanamış.
Dişlerinizi koyun bakalım. Ay Elif çıkar, midem bulandı benim. Çok kötü bir diş o ya. Ay gerçekten. Arkadaşlar bir diş sipar.
Hı?
Ay Berat bu tavşan diş gerçekten.
Hadi sıra bir.
Şu dişleri de koyayım
Bende.
Ay.
arkadaşlar. Al bakalım koy.
Hayır sıra babamda. Sen seçtin ya az öncekini.
Evet şimdi sıra Berat'la arkadaşlar. Gözünü kapat bakalım ne çıkacak. Şansına ne çıkacak? Kuzey poşeti öyle yapma.
Karıştır.
Bu ne?
Bu ne ya? Bir dakika, ben biliyorum.
Ben de.
Aa
Baba
Pırt bu pırt.
dur,
ver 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 ver.
Bir dakika.
dur ben biliyorum.
Nasıl? Bir daha yap. Şimdi Berat'la deneyeceğiz. Bu neymiş? Berat üstüne otur bakalım. Dur. 3, 2, 1. Ay iğrenç. <laughs> Kokuttun Berat. Yapma yapma, bırak.
Pırt yaptı ya.
Anne. Bu ne ya? Nereden geldi?
Anne bitti mi? Hayır daha var.
Hayır, var daha.
Sıra Elif'te. Çek bakalım Elif.
Sıra Elif'te, sonra sende, tamam mı Kuzeyciğim? Bakalım ne çıkacak şansına Elif Toş'um. Karıştır karıştır bakalım.
Gözlüğün nasıl?
Gözlüğün çok güzel Berat'cığım. Şimdi ne çıktı böyle? Aa, gerçek yumurta. Gerçekten mi?
Yumurta.
Slime'lı yumurta mı yoksa yine?
Al.
Arkadaşlar bu Temu'dan aldığımız şeyler gerçekten gerçek gibi duruyor. Bunu babana yumurta diye pişirir veririz anneciğim.
Elif'in arkadaşlarını kandırırız gelirlerse.
Seni kandırırız bence. Ay, bir dakika.
Elif.
Evet.
Arkadaşlarına göster.
Bunu kaybetmeyelim.
Dur Kuzey dur dur Kuzey dur.
Tamam, yırtacaksınız yumurtayı.
Ay çocuklar <laughs> ne yapıyorsunuz?
Bir dakika. Ay.
<laughs> Kuzey, Kuzey birlikte yapalım.
Bir de bana da gösterin, bana da gösterin. Nasılmış bakayım bir arkadaş. Dur şuraya koyalım. <gasps> Yapışıyor Elif bu.
Şunun üstüne koyalım.
Yapışıyor da arkadaşlar, gerçek yumurta sarısı gibi.
Evet bunu kaybetmeyelim.
Ay, yapışıyor. Koyun koyun, bunu hiç sevmedim.
Ay hemen de kirleniyor ya.
Bildiğiniz slime'dan. Evet.
Anne sıra bende.
Buraya koy. Tabii ki de.
Evet sıra Kuzey'de.
Elif'ciğim bırakır mısın sıra Kuzey'de? <laughs> Ya yırtılmasın.
Ay yırttınız ya bunu.
Kuzey onu bırak anneciğim. O ablanın gözlüğü biraz daha bak.
Aa, yırtılmış.
Hadi bakalım gözünü kapat Kuzeyciğim. Ne çıkacak? Kuzey bu ne? Bir dakika, bunda bir şey yok. Başka bir şey alsın Kuzeyciğim. Kuzey başka bir şey alsın bence.
Aa onu tam
Elif, Berat son kargomuz ve şimdi içinden üçünüz aynı anda sokun
bir tane kaldı.
Hadi.
bakalım ellerinizi.
Gel Kuzey.
Kuzey getir bakalım. Herkes birer tane alıyor. Acaba son sürpriz ne gelmiş?
Al Kuzey.
Aa, anne sakız göndermişler.
Sakız mı gönder?
Anne
Aa,
Al şöyle sağ işte bunu.
al.
aa, ben mi alayım? Ama korkmaya başladım. Hadi içinden bir şey çıkarsa.
Yok yok.
Yok yok bir şey çıkmaz sakız.
Tamam, deneyeyim mi? Denesem mi acaba?
Al al anne dene.
Bilemedim. Anne! Dur tamam, dur sırayla o zaman. Bir dakika, hangisini alsam? Dur bir. Dur tut da alayım anneciğim bir tane ya. Bekle bakalım. Ay, bu ne böyle?
Şaka.
Ya çocuklar ne çıktı ondan? Aa.
Benimkinde bir şey yoktur.
Bak.
Böcek. Ay Elif.
Anne şaka.
Ah bende de böcek.
Şaka mıymış?
Hamam böceği.
Böcekmiş. Bir dakika. Arkadaşlar bakar mısınız? Sakız diye çıkardım ben, böcekmiş.
Anne bak böyle gidiyor.
Tamam. Şimdi sürpriz kutumuza. Kuzey bunu çok merak ediyordu. Açalım mı çocuklar?
Hadi bakalım üçümüzün ortada dursun.
Şunları bir kaldırın bakalım. Tamam, ortada dursun. Kaldırın bakalım şunları da. Bir dakika. İlk önce kutusunu gösterin.
Hayır.
Kutusunu gösterin ilk önce. İlk önce kutusunu gösterin.
Hadi bakalım kutu.
Acaba ne? Bakalım sürpriz. Temu bize ne göndermiş hediye olarak? Vay canına. Bu çok farklı bir şey. Ya bu ne? Arkadaşlar bakar mısınız? Hadi takın bakalım. Berat malzemelerini çıkar bakalım.
Hadi yapalım.
Kuzey düdüğünü çaldı bile hemen. Evet. Ay bu ne Elif'cim ya? Aa, içinden bir şey çıktı.
Bunları ben yapayım baba.
Ay.
Solucan gibi böyle. Nasıl takılacak Elif'cim, şunu açar mısın?
Ben biliyorum arkadaşlar ben.
Ben biliyorum.
Ben de biliyorum tamam.
Tamam.
Ben de biliyorum.
Galiba içine.
Çok bağırma Kuzeycim.
Dur bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Galiba bunun içine su konuluyor. Bence öyle değil mi?
Hayır, bu böyle direkt takılıyor.
Direkt mi takılıyor, emin misin?
Evet.
Tamam o zaman. Hadi ben de merak ettim. Yapılışı da yazılmıyor ama ay ne çıktı çocuklar böyle. Kuzey hepsini sıkıyor. Solucan gibi böyle değişik değişik. Temu ne kadar farklı bir yer arkadaşlar böyle ya.
Platform.
Evet.
Ver bakalım Elif.
Takın bakalım sıra sıra hepsini. Alttan üstten bütün hepsini takın.
Böyle mi?
Arkadaşlar bunu çok merak ediyoruz.
Baba böyle mi?
Nasıl acaba? Tüm kargolarımızı açıyoruz.
Senin kokun baş.
Sürpriz bu var.
Boncuk boncuk sivilce oldu bunlar ya.
Sizce bu ne arkadaşlar? Kuzey Elif söylemeyin, arkadaşlarınız en sonunda görsün. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Bunu da açacağız. Ve gördüğünüz gibi dev şişme bebeğimiz var. Bunu da Berat amcanıza giydireceğim. Kuzey ne yapıyorsun? Hadi bakalım devam edin. Bitti mi?
Az kaldı.
Az mı kaldı? Elifçim sen de şunu açsana anneciğim.
Evet, onu açalım.
Aa bak gördünüz mü? Bunun içine bence su konuluyor. Yani içine suyla çalışıyordur. Çünkü fışkırtmalı bir şey. Kutusu nerede? Kutusundan görülüyor zaten.
Başka da var.
Kuzey Elif, Berat hazır mısınız? Şimdi arkadaşlar değişik bir oyuncak geldi. Acaba bu nasıl bir oyuncak?
Ya ben yapayım mı?
Ben de merak ettim. Şimdi deneyeceğiz. Hala deneyemedik galiba.
Hepimiz birlikte yapacağız.
Evet.
Olmadı.
Olmadı mı? Neden olmadı? Galiba burnundan su çıkacak şunları sıktığımız zaman arkadaşlar. Bunları çektiğimiz zaman burnundan bayağı bir su fışkıracak.
Dur dur çekmeyeceğim. Kuzey çekmeyeceğim, bekle.
Su mu fışkıracak, sürpriz mi gelecek? Ne gelecek acaba çocuklar?
Dur bir ablacığım.
Bir dakika. Babanız bir yapsın, hala olmadı.
Kuzeyciğim.
Hazır mısınız Kuzey Elif Berat?
Evet.
Bakalım nasılmış?
Ay.
Gösterin bakalım, ben de merak ettim.
Dur. Şimdi Elif şurayı çevirecek. Ben kazandığı rakamı söyleyeceğim. Elif iyice odaklan buraya, tamam mı?
Tamam, hadi o zaman. Odaklan bakalım.
Şunlardan biri patlayacak.
Öyle mi?
Evet.
Tamam Elif'ciğim.
Elif iyice odaklan bakalım.
Odaklan anneciğim. Kuzeyciğim bir dakika. Sıra sıra yapacaksınız zaten.
Odaklan. Çevir bakalım. Şuraya çevir.
Çevir çevir.
Olmadı.
Bir tane daha çevir bakalım.
1, 2, 3.
Oldu mu? Yok olmadı galiba. Allah! Ya Berat ne yaptın?
Su fışkırdı buradan.
Ne oldu şimdi, bitti mi?
Bu da böyle bir şey.
Evet çok değişik bir şeymiş ya.
Şaka. Buradan su atıyor.
Bayağı bir su atıyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Buradaki sivilceler de sıkılıyor. Ay Elif gördün mü?
Ya patlarsa sivilceler.
Ay, yakınlaştırayım arkadaşlar. Patlayabilir her an. Hatta birisi...
Sırada
Hayır, ondan önce dev bebeğe giyelim mi? Gelin bakalım arkadaşlar, biz kocaman bir dev bebek getirdik.
İlk bunu yapalım.
Hangisini yapalım? Tamam onu da yaparız anneciğim.
Bunu.
Kuzeyciğim sen artık iner misin?
onu şimdi yapmayalım Elif bence.
Evet onu sonradan şey yaparız. İlk önce bir dev bebeğe giyelim mi? Ben merak ettim.
Ben mi giyeceğim?
Evet Kuzey ne yaptın? Muzu attın.
Ay
Şaşkın, git çabuk al muzunu.
Ben alacağım muzu.
<laughs> Elif muz almaya gidiyor. Çocuklar sevdiniz mi Temu kargolarını? Sevdiniz galiba bayağı bir.
Evet.
Kuzey.
Muz muz muz.
Kuzey çok komik, bir dakika. Aç bakalım.
Anne.
Hadi.
Anne.
Açayım mı?
Anne. Bu normal bir oyuncak mı?
Evet normal bir oyuncakmış ama su fışkırtıyor. Ben sudan korkuyorum. <laughs> Bir dakika. Kuzey hadi gel, dev bebek olacak şimdi baban. Bakalım nasıl bir dev bebek olacak baba. Ya sen Allah Kuzey yapma, her yerden su fışkırıyor. Elif'ciğim kopar anneciğim, kopartma, ne güzel oynuyoruz.
Bakmıyorum.
Ama bayağı bir çekiştiriyorsun aşkım. Gel bakalım bu tarafa. Dev bebeğe giydirelim.
Anne bu çıkıyor bundan biliyor musun?
Kuzey dur. Kuzeyden kaçıyorum arkadaşlar resmen. Bakar mısınız? Yaramaz şapşik seni.
Anne bundan çıkıyor, geri takılıyor.
Geri mi takılıyor? Bakayım mı? Ha, kabuğu da çıkıyormuş. Hilal bunu gerçek sanar. Hilal'e şaka yapalım mı Kuzey? Gerçek muz verelim. Kuzey de dille uğraşıyor. Ay bakayım Kuzey diline. Ya getir bakayım, çekeceğim dilini.
Arkadaşlar bunun içinde farklı bir sıvı var.
Eyvah, dev bebek şişecek şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bunun içinde farklı bir sıvı var.
Ne var anneciğim? Gerçekten farklıymış arkadaşlar. Çok farklı, çok değişik duruyor.
Ay.
Şimdi ne yapıyoruz?
Anne.
Ay Elif ayağın kayacak, yapma. Düşecektin şaşkın kız. Şimdi dev bebeğimizi bir giyelim bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz kostüm partisi yapıyoruz.
Anne.
Şişme kostümlerle video çekiyoruz işte. Sırrı burada. Temu'dan getirtiyoruz. Kuzey ne yapıyorsun?
Hı.
Anneciğim gördüm gördüm. Çok. Tamam anneciğim.
Hı hı. Anne bak.
Kuzey dişlerin çok kötü duruyor. Elif o yumurta da gerçekten gerçek gibi duruyor.
Ne biçim yaptın Kuzey?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Temu'dan dev bir bebek şişmesi aldık. Kuzey, Elif gördünüz mü? Ya bu bebek çok tatlı, emzikli bebekmiş bu Kuzey. Birazdan senin sütünden de verelim mi bu dev bebeğe?
Evet anne.
Verelim mi?
Hayır.
Vermeyecek misin? Kuzey istemiyor, vermeyelim diyor.
Hayır.
Ya çok tatlı ama bakar mısınız arkadaşlar?
Alsana anne yumurta.
Elif fermuarını taktın mı babanın?
Al, al bebek yumurta ye biraz.
Ya bebek yumurta yemez ya. Aa, dev bebeğimiz şişiyor arkadaşlar.
Al al ye ye.
Gördüğünüz gibi biz bütün şişme kostümleri nereden getiriyoruz?
Şifa şifa. Temu.
Temu'dan getiriyoruz arkadaşlar. Berat şiştin mi? Ya çok tatlı. Hadi gel gidelim, yürü. Gez bakalım evde nasıl olacak. Oyna bakalım. Kuzey gel dev bebekle oyna. Ay çok tatlı.
Balıkesir bandırma.
Ya dev bebek çok tatlı Kuzey.
Aa, anne.
Kuzey. Bakayım bir kız bebek getirdik bir de, biliyor musunuz arkadaşlar? Ne oldu anneciğim?
Anne böyle böyle yaptı.
<laughs> Ya çok tatlı değil mi? Bakayım Berat dön bakalım. Dön bakalım de. <laughs> Kuzey ne yapıyorsun? Kuzey bir tane dil atıyor. Bebekciğim güzel oldun ha. Bayağı güzel oldun Berat. Bence bununla çok güzel videolar çekeriz. Evet Temu'dan böyle de bir ürün aldık arkadaşlar. En sonunda bu geldi sürpriz olarak. <laughs> Kuzey, Elif gelin oynayın dev bebekle ya. Oynasanıza çocuklar, niye oynamıyorsunuz?
Cem bebek alsana mı?
Tek gözlü bebek.
<gasps> Gerçekten Berat emziğin de varmış. Bakayım bir emziğin çıkıyor.
Tek gözlü bebek.
Bu emzik bırak emziği.
Hayır, orada gözüm var sadece.
Emziği bırak, emziği. Emziği bırak.
Sadece orada gözüm var.
Evet gerçekten gözü var arkadaşlar Berat'ın. Kuzey dev bebek yanına <laughs> geldi senin.
Ya ben böyle bir şey.
Seni istiyor. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Temu ürünlerini açtık.
Ben buna taktım arkadaşlar. Çok güzel.
Elif'ciğim sen de yumurtaya taktın. Dur, Kuzey ne getiriyor? Kuzey. Bir dakika Kuzey.
Aa!
Kuzey dilim düştü. Kuzey dilin düştü.
Aa!
Ne yapacağız? Dilsiz Aldın? Ya beni şakalamış. Dilin yere düştü. Al o dili. Dil yere düştü. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı.
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.